Ee, şu demin sözünü ettiğim havas konusu, yani gizli bilimler, bu nedir?
Hı hı. İlmi havas denilen.
Ben izin verirseniz onu bir kısaca ben bir açıklayayım şurada.
Tabii lütfen buyurun.
Şimdi sevgili seyirciler, bu işte Ebced, Remil, Cifir, Hüddam, cin çağırma, şu bu. Bütün bu işlerin temeli bir hesaba dayanır. Bir hesap sistemine dayanır. Bu hesap sisteminin ismi Ebced. Ebced nedir? Batı'nın numeroloji dediği bir kavram. Bu İbranilikte, Hristiyanlıkta hemen her dinde var. Dolayısıyla İslamiyet'te de bizde de var. Ve Türklerde de var. Temeli şu, çok basit anlatmaya çalışacağım çünkü çok karışık bir mesele, siz de bilirsiniz gayet iyi. Her harfin bir sayı karşılığı vardır. Elif birdir, B ikidir, Cim üçtür, Dal dörttür, H beştir, Vav altıdır. Böyle gider. Ve e, bu isimler bir araya, mesela Rab kelimesi R ve B ile yazılır. R iki yüzdür, B ikidir. Dolayısıyla iki yüz ikidir. Dolayısıyla her harfin, her kelimenin bir sayı karşılığı vardır. Harflerden oluştuğu için kelimeler hepsinin bir sayı karşılığı vardır. Ee, ve bunlarla çeşitli bağlantılar yapılır. Çok karışık bir mesele. Ee, burada çünkü yıllar sürüyor, bunun araştırması bile yıllar sürüyor. Çok karışık bir mesele. Ve işte bu harf kombinasyonları, harf bileşimleriyle ve e, kelimeleri oluşturan harflerin sayı karşılıklarının e, bazı varlıkları sembolize ettiği, cin olabilir, başka bir şey olabilir, sembolize ettiği düşünü, düşüncesiyle, düşüncesinden hareketle bir takım anlamlar yükleniyor bunlara. Ve e, Ebced ne işe yarıyor? İşte gene derinine girmeyelim, tarih düşürmeye yarıyor efendim, ama fala ve cin işlerine de yarıyor. Gelecekten, daha doğrusu yaradığına inanılıyor. Şimdi yarıyor, ediyor falan filan derken hüküm vermeyelim, şey değil, yapılmış bunlar.
İnanılıyor. Hı hı, hüküm vermeyelim. Hı hı.
Ve bundan hareketle üç büyük ekol gelişmiştir. Biri Remil dediğimiz ekoldür. Remil eski Arap kaynaklı bir e, uygulama, inanç sistemi. Şurada bir eski Remil el yazmasının e, kopyasını getirdim. Bu büyüktü, fotokopisi, e, orijinalini taşıyamadım. Arkadaşlar görüyorlar mı acaba? Bu nokta ve çizgilerden oluşan bir sistem. Ama temelde gene ebced var, görüyorsunuz. Noktalar, çizgiler. Şurada daha net gözüküyor, pardon. Şöyle görüyorsunuz. Bu nokta çizgilerin ebced temelinde yan yana gelmesine, e, gelmesinden hüküm çıkartılıyor. İşte ne olacak, ne bitecek, gelecekte ne olacak? Bir başka sayfa göstereyim. Burası yazı. Burada bakın hep noktalardan yapılan bir şey.
Efendim gene noktalar. Bu nokta çizgiler şurada görüyorsunuz. Harfler, e, ebced karşılıkları. İşte sonra daha gelişmiş şeyler çıkıyor şurada görüyorsunuz. Geleceği şey yapıyor. Bu remil dediğimiz önce kumda yapılmış, kıta Arabistan'ında bunlar kum üzerinde yapılmış. Sonra kağıda dökülmüş bir e, geleceği öğrenme, hatta değiştirme metodu. Ha, bunun bir diğeri, bir ileri aşaması cifir dediğimiz mesele. Cifir gene ebced temelli, yani matematik temelli, efendim e, rakam sayı kombinasyonlarından yorum yaparak gelecekte ne olacağını önceden öğrenmeye çalışıldığına inanılan bir sistem.
Hı hı.
E, şu bir cifir kitabı, hatta arkadaşlar gösterebilirlerse bazı cifir resimleri vermiştim cifir yazmalarından. Bu eski bir cifir kitabı, işte görüyoruz ekranda. Ee, çok çeşitli manaları var. Her sembolün bir uygulaması vardır burada. Şifre şeklinde gösterilir. Böyle devam edecek bu resimler şimdi. Cifir dediğimiz şey şu, bu. Ee, çok zor, meşakkatli bir şey. Ee, öteki resmi gösterebilirsek arkadaşlar. Çok meşakkatli, güç e, ve öğrenilmesi en zor bilimlerden biri olduğu söyleniyor. Öteki resimleri bulamadılar. Ben şuradan göstereyim Cifir kitabından. Şöyle. Evet. Bunu da geçelim. Mesela orada kılıç var. Kılıç bir semboldür. Şimdi onları burada açıklamaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bu şekilde bir çeşit tören bu, seremoni. Zaten İslami e, büyü veya cin meselesiyle e, Batı dünyasındaki bu konular arasındaki en büyük fark, Batı'da bu işin grupla, bizde tek başına yapılmasıdır. Görüyorsunuz böyle çizimleri, duaları, her şeyini anlatıyorlar burada. Cifir bu. Cifir ne işe yarar? Cifirin temeli efendim e, gelecekten haber vermektir. Fakat çok enteresan bir şey bu. E, eski dönemde kal, yaşamış olan birçok önemli ismin, tarihçi, edebiyatçı, alim, şu bu, e, kendi el yazısı kitaplarda hep böyle cifir sembolleri var. Hepsi uğraşmış bu işle. Mesela bir el yazması getirdim. E, bir dini şiirler e, antolojisi gibi bir şey yazmışlar böyle şeyleri. Şiirler şunlar bunlar görüyorsunuz. Fakat abi bir sayfayı çeviriyorsunuz, cifir var burada. Yazan da bir dönemin meşhur bir hafız ve bestekarıdır on sekizinci yüzyılda. Burada cifir çıkıyor karşımıza. Gene sayfaları çeviriyorsunuz. Arada böyle cifirle efendim birçok sayfalar çıkıyor şeylerde. Ve cifir duaları buyurun. Şurada gene bir takım cifir şeyleri yazılmış altta. Çok merak salmış adamlar bu işe.
Evet.
İlginç bir konu, ilgi çekici bir konu.
Ama bu bayağı ciddi bir şey istiyor. Çünkü bu bir ya yüksek matematik gibi bir şey.
Aynen öyle.
Bilgisayar matematiği gibi. Bir başka örnek getirdim efendim. Bu bir on sekiz sonu, pardon, on dokuz ortalarında hazırlanmış bir cifir varağı, yaprağı yani. Şurada gördüğünüz şekillerin hepsi bazı varlıklarla temas edip e, ve ebced sistemini kullanarak gelecekten haber vermeye yarıyor. Tabii iş bu aşamaya gelince e, işin içine hüddamcılık giriyor. Yani hüddamcılık dediğimiz cinleri kendisine hizmetkar etme bilimi. Yani hüddam, hadim, hizmet, hedemek hizmetçiler.
Evet, hizmetçiler demek.
Fakat hizmetçiler cinler.
Hı hı.
Böyle bir şeye inanılıyor. Efendim, e, şimdi onun örneklerini göstereceğiz. Bu çok renkli bir konudur. Fakat e, daha önce gene bir yazma göstereyim. Bir e, on sekizinci yüzyıl yazması. Bu cifir yazması görüyorsunuz. Şöyle şey yapabilirsek. Şuradaki kutuları görüyorsunuz. Bunlara vefk denir. E, her kutunun içerisinde, karenin içerisinde bir sayı ve bir sembol vardır. Bunların bir takım bedensiz varlıklarla temas kurmaya yaradığına inanılır. E, cifir, dolayısıyla cifirden bir sonraki aşamaya geçmeye yarıyormuş bu yazma. Şurada görüyorsunuz şu kırmızı şeyler, semboller o varlıklarla temas yollarını anlatıyor. Böyle çizimler dünya kadar.
Evet.